Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Eva Kaili'den Türkiye'ye mülteci suçlaması. Değerli izleyenler, Yunanistan'ın göçmen manipülasyonu hız kesmeden devam ediyor. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'nun Yunanistan'ın son yaşanan olayların Türk karasularına gerçekleşmiş gibi göstermek için koordinatları nasıl değiştirildiği ortaya çıkarmasına rağmen Yunan politikacılar Türkiye'ye yönelik asılsız iddialarına devam ediyor. Türkiye'ye yönelik skandal açıklamaları imza atan Yunan politikacılar kervanına Avrupa Parlamentosu Başkan Yardımcısı Eva Kaili de katıldı. Yunan siyasetçi ortaya çıkan video, Türk sahil güvenlik görevlilerinin göçmenlere saldırdığını gösteriyor dedi. Kaili, Türk sahil güvenlik görevlilerinin botlarının Türkiye kıyılarına ulaşmasını engelleyerek göçmenlere şiddet uyguladığını gösteren bir video basına yansıdı. Video, Türkiye'nin göç akışlarını araçsallaştırdığına dair daha fazla kanıt sağlıyor ve Türkiye'nin Avrupa Birliği-Türkiye Ortak Eylem Planı'nı ihlal ettiğini kanıtlıyor. Avrupa Birliği'ne çağrıda bulunan Yunan siyasetçi, bu nedenle video açıklamalarının ardından komisyona sormak istiyorum. Bir Avrupa Birliği sınırlarındaki insanların güvenliğini sağlamak için Frontex'in varlığını güçlendirmeyi düşünebilir mi? İki. Komisyon, Avrupa Birliği sınırlarında Avrupa Birliği-Türkiye Anlaşması'na uyumu izlemek için başka adımlar atmayı düşünür mü? üç. Avrupa Birliği sınırlarının korunması için Yunanistan'a ne tür mali destek verilecek ifadelerini kullandı. Çavuşoğlu yaptığı açıklamayla Yunanistan'ı suçlamış ve şu ifadeleri kullanmıştı. Yunanistan ve Frontex suç ortaklığı yapıyor. En son yaşanan olayların Türk karasularında gerçekleşmiş gibi göstermek için koordinatları nasıl değiştirildiği de ortaya çıktı. Yunanistan'ın suçu arttıkça Türkiye'ye iftira atmaya yeltenmesi doğaldır. Yunanistan'ın yalanları ortaya çıktı ifadelerini kullandı. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.